Hoş geldiniz. Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım.
Yok ya.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine para ezcük, paranın içinden dibinden sağından solundan götünden başından geçeceğiz.
Bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
altı bin üç yüz yetmiş iki U C var ve arkadaşlar bu biliyorsunuz ki P U B G Mobile'in P U B G Mobile içerik üreticisi olduğumuz için, P U B G Mobile'in partneri olduğumuz için yeni şeyler eklendiğinde bize bazen böyle U C destekleri yapılıyor, yeni şeyi tanıtmamız için, içerik çıkarmamız için vesaire. Burada gördüğünüz gibi P U B G Mobile bugün bize beş bin beş yüz U C gönderdi. Ben akıllılık yaptım, bir de bu R P'den bin U C aldım arkadaşlar. Toplamda altı bin beş yüz U C vardı. Gaza geldim.
iki yüz U C'sini nereye harcadım bilmiyorum.
bin U C de buradan aldım. Şu an altı bin üç yüz yetmiş iki U C'miz var. Ve biliyorsunuz ki arkadaşlar ben burada destansı gösterişe benim son yedi tane falan kaldı. yedi tane destansı sonrasında bu hesap artık destansı gösterişi olacak. Hepsi birbiriyle çok bağlantılı. Beyninizi yakmak istemiyorum.
Baba.
altı bin üç yüz yetmiş iki var ve bugün arkadaşlar bu Welcome Back yoldaş san-, yoldaş çarkı geldi bildiğiniz gibi. Yoldaş çarkından çıkardığımızı çıkaracağız. Buradan çıkardığımız destansı hangisi olursa hiç fark etmez. Bize destansı olarak gelirse bugün destansı gösterişe beş adım, on adım, yirmi adım, otuz adım yaklaşacağız.
Senin kafanı s**eyim.
Neyse, serisinden ben başlarken sizler de videoya bir tane beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Buradaki hiçbir destansı bende yok. Buradan herhangi bir destansı çıkarsa direkt benim işime yarayacak. on numara olacak.
Yok ya.
altı bin üç yüz yetmiş iki U C'ye iki tane üç tane neyse destansı yine çıkarırsak bizim için çok çok efsane olacak arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Onu söylemiş olayım. Onlu bir tane yapıştırdım. Hadi lan. Tamam, güzel bir tane paraşüt verdi en başta. Sıkıntı yok. Daha güzel şeyler bekliyorum ama açıkçası. Oo! Bir tane de tava verdi. İkisi de ben yok. Biri bende var ama güzel gidiyor. Ay. Aa!
Bağırma lan milletin içinde.
Gaza geldim bastım da.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada tüm paramızı biriktireceğiz. Yani yetmiş üç. Burada dört yüz elli olsa bile şu da kapalı alsak bile bizim işimize yarar. Onun dışında çıkarsak da işimize yarar. Siz mantığı anladınız. Buradan ben seri bir şekilde devam ediyorum. Yani Kutu Bey şimdi P U B G Mobile Bey, sen beni duydun eminim mesela. Değil mi? Bu kardeşin destansı gösterişi olacağı için mütevellit. Lütfen rica ediyorum bize güzel şeyler verirsen hani destansı olur. Bak Godzilla A V M falan da var. Ben bunları çıkarmadım. Çantalar var, onlar var, bunlar var. Bana herhangi bir şey güzel güzel güzel, tamam teşekkür ederim. on numara. Böyle anlaşırsak on numara beş yıldız ya. Bak yüz on altı oldu. Bir tane daha buradan şey aldık. Bunu da parçacığa çevirdi mi? Çevirmedi. Tamam, sıkıntı yok. Yani bence e, biz buradan iki tane üç tane destansıyla çıkarız gibime geliyor arkadaşlar.
Yazık kafana.
Sonra destansı gösterişi son dört beş tane kalır gibi hissediyorum ben. İnşallah da düşündüğüm gibi olur. Şimdi taktiği buldun. Taktik, güzel bir taktik bulmaya çalışıyorum. Taktik bir tane Mori'ye falan gelince, dördüncü de Mori'ye gelirse animasyonu geçeceksin.
Gelmedi geçtim. O yüzden bok çıktı, çıkmadı.
Arkadaşlar harbiden şu an birazcık sinirlenmeye başladım. dört bin yedi yüz U C'miz kaldı ve bir bok çıkmadı, affedersiniz. Sadece başlık çıktı. Benim burada Godzilla A V M'ye de ihtiyacım var. Destansılara da ihtiyacım var. Onun dışında güzel şeylere de ihtiyacım var. P U B G Mobile Bey. Bak vallahi bir koyacağım ha. Kafam bozmayın benim be. Ver bir tane Moru'ya. Bak bir tane Moru'ya verdiğinde animasyonu geç yaparsanız arkadaşlar, direkt cacık sizin bak on numara verecek. Bekle, bir tane Moru'ya versin herhangi bir şey. Ama vermiyor işte. Bir tane Moru'ya verse ben bunu geçireceğim hemen. Anan anan. Devam ki. Devam ki. Ee, umudu bozmak, morali bozmak. Ananız. Çık artık be oğlum. Bir tane destansı versene oğlum. Kafalık mafalık. Yoldaş moldaş istemiyorum senden. Godzilla Kong falan da istemiyorum. Bana bir tane destansı ya. Kafalık olur. Göt, ayaklık, başlık, maçlık. Bir şey olur. Godzilla A V M de olur ama hiçbir şey vermiyorsun sen. Böyle olmaz ki.
Yemin ederim böyle olmaz.
Uuu. Uuu. İki tane çanta verdi. Ama ebenin nikahı, ben bunları istemiyorum ki birader. Ben bunları istemiyorum ki ya. Oo, yüz tane daha verdi. üç yüz elli üç oldu, üç bin altı yüz. Matematik matematik matematik.
Senin kafanı
Yemez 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 yemez. O yüzden çıkarmamız lazım. Cidden çıkarmamız lazım. Çıkaramazsak çok büyük sıkıntı. En azından Godzilla A V M bile alabiliriz. Çünkü yükseltilebilir. Godzilla A V M'm yok.
Vay canına.
Mantıken. <laughs> Oğlum bu molotof vardı, neyse. Güzel, gümüş parça şey, bu parçacığa çevirecek. Parçacığa çevirmesi de işimize yarar. Şimdi bir tane moruyu daha versin, ondan sonra animasyonu geçe basacağım. yirmi beş vermiş birinden. Güzel. Kaç tane oldu? dört yüz sekiz. Kesin olarak bir tane kafalık, yani bir tane destansı alacağız kesin olarak. Çıkma oranları çok düşük arkadaşlar. Çıkma oranlarının içinden geçmişler. Size şöyle söyleyeyim bak. yüzde iki, yüzde bir, yüzde iki, yüzde dört. Ya yüzde sıfır nokta bunlara. Sıfır noktadan bahsediyoruz. Çıkma ihtimallerini baya baya düşürmüşler. İçinden geçmişler anasını satayım. Hani demişler ki bu çıkmasın. Bunu koymuşlar ama bu çıkmasın demişler. Böyle de olmaz yani. Hadi lan.
Hadi lan. Ama vallahi şu an yaptığın çok ayıp. Çok büyük ayıp yaptığının farkındasındır umarım. Çıkmıyor birader, millet nasıl çıkarıyor bunları ya? Herkes bunları çıkarıyor ya. Biz nasıl, biz niye çıkaramıyoruz? üç defa daha açabiliyoruz mu? Açabiliyoruz. O zaman yüz. Yani diyor ki bir tane rastgele efsanevi öğe al. Oo, o da güzel ha. Dur bakayım. Devam ki abi. Devam ki. Siz benim yani şu zamana kadar çok bir bok çıkaramamış olabiliriz. Ama sakin olun ve videoyu izlemeye devam edin. Like atın, bana bırakın. Her şeyi bana bırakın. Bu biz buradan en az iki destansı alıp gideceğiz, tamam mı? Bak bu lafımı unutmayın. Biz buradan iki tane destansı alıp gideceğiz arkadaşlar. Bokum gideriz de neyse. Yine bir umuttur yaşamak. Bekle. Üstümüzdeki kötü diye ya. Vallahi üstümüzdeki kötü diye. Yoksa çıkar arkadaşlar. Yoksa vallahi çıkar. Devam ki. Hadi lan oğlum, buradan bir destansı versen, bir tane de dört yüz elliden destansı alsak. Bir tane de öyle, bir tane de öyle, yarın destansı gösterecek.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Hadi. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Bak çanta da güzel. Ben çantayı da seviyorum. Başka Godzilla A V M'yi verebilirsin. Toros Dacia'yı verebilirsin. Hani bunları bize verebilirsin.
Bok verdi.
Bir tane onlu tekli açacağım lan. Bir tane onlu tekli açtım. Bir bok çıkmadı değil mi? Şimdi izle ki. Taktik bu. Bu taktik. Karışmıyorsun sonuna kadar. onuncu da verecek bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. onuncu da verecek. İzle. Sadece arkana yaslan ve izle. Tamam mı? Bu arada bizi yemek yerken izleyenler var. Hepinize afiyet olsun. Ne alaka, nereden çıktı bilmiyorum ama çıkmıyor. Çıkmıyor. Hocam bir vuracağım, ağzını yüzünü dağıtacağım. Kafamı çok bozuyorlar ya.
Kafam çok bozuk ya.
Hadi lan. Hadi ananın nikahı artık lan. Ananın nikahı artık lan. onuncu da verecek dedim ha. Oğlum çıkmıyor şu verdiklerine bak. Oyunu bu kadar zorlaştırdınız mı birader? Aha sonuncu. Verdi verdi. Verdi verdi verdi. Verdi verdi. Vermedi. <laughs> Ödül havuzundan rastgele bir tane efsanevi öğe al diyor arkadaşlar. Al dedim. Hop. Bunu zaten vermiştin.
Koyayım ya.
Son onlumuz. Son onlumuz. Ondan sonra zaten G G'yiz arkadaşlar. Son onlu. Bundan da bir bok çıkmazsa Mehmet Uğur vefatı, işgali, suratı, mıkatı, kırtıkiti, anan. Geç dedim. Oo.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kong M dört yüz on altı verdi. Ne yapayım ben bunu? Benim buz diyarım var. Ben bunu ne yapayım? Bana söyle, sen şunu yaptı onu yapayım. altı yüz on yedi yok arkadaşlar. Biz buradan bence bir tane destansı alıp çıkalım. Yoksa bu bizim içimizden geçecek. Net söylüyorum, bu bizim içimizden geçecek. Bak hepsini çıkarmışız. Bu kafalık, bu kafalık, bu çanta, bu çanta, M dört, orak, tavaların hepsi, paraşüt, şunlar hepsi çıkmış. Bir bu boklar çıkmamış. Bok oğlu bok. Ha bu varmış bende.
Bu kafalık varmış. Bunu alabiliriz. Destansı olarak, kafalık olarak. Bunu alsak aslında işimize yarayabilir gibi hissediyorum. Bir tane de destansı olsa bunu alabiliriz. Şu çanta hoşuma gidiyor ama destansı değil. Neyse. Kong mu yoksa Mecha Godzilla mı? Siz olsanız hangisini alırdınız? Yorumlarda yazın bakalım arkadaşlar. Ben Kong'u alıyorum. Bir tane daha destansı alabildik. Allah'a bin şükür. yüz altmış yedi paramız kaldı amına ya. Demek ki arkadaşlar para helal değilmiş. Ne denir artık yani? Helal para değil mi? <laughs> Bir tane onlu buradan vurdum. Bir tane buradan destansı çıktığını düşünsene. Geç animasyonu. Yok yok. Biz bugün şansımız yok. Aslında bugün değil. Bizim uzun zamandır şansımız yok. Tamam, şunu deneyelim bari hadi o zamana kadar. Poseidon da belki bir yandan çıkar. dört yüz U C falan var. Belki Poseidon çıkarırız. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geç. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Zaten bunları eylesini açacağım. Bundan çıksa da çıkmasa da umurumda değil arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapayım? İlla yani anasını sattımın. Gördünüz şansımızı. altı bin yedi yüz U C basıyorum, bir bok çıkmıyor. Millet iki bin üç yüz, iki bin beş yüz, beş bin U C'ye şeylerin anasını belliyor. Ben yedi bin U C basıyorum, çıkmıyor. Bu da benim şanssızlığım, bahtsızlığım, anasının mikalısı yani. Neyse, yine elimizden geldiği kadar güzel bir şeyler yapmaya çalıştık arkadaşlar. Bence, bence, bence ciddi anlamda e, yine destansı alabilmemiz bile mucize oldu. Ben bu kadar parçacık çıkacağını da düşünmüyordum. Yine parçacık çıktı Allah'tan. <laughs> yedi bin U C'den elli iki U C'miz kaldı. Ve sadece bir tane destansı alabildik. kırk dört destansımız var. Neyse, bunu birlikte başaracağız. Bundan sonra elli destansıya doğru birlikte gidiyoruz. P U B G Mobile'in gönderdiği U C'ler <laughs> harbiden helaldi. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Cidden videoları buraya kadar izleyen kardeşlerim var mı merak ediyorum. Eğer buraya kadar izliyorsanız yorumlara büyük harflerle izledim yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ekstradan bir Ekim'den sonra her gün Nono Live'da canlı yayında olacağım. Açıklama kısmında Nono Live linkim var. Yayınlarda da bu tarz eğlenceli içerikler için takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Adamsınız. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.